Ece.
Efendim.
Hı.
Biz çelik market aldık. Ben bunu istiyorum.
Hangisini seçiyorsun sen?
Kardeşim de bunu istiyor.
İki numarayı mı?
Ben Elif de on numara, ben iki numara.
Elif? Elif sen hangisini? Elif sen hangisini seçiyorsun?
On. Hey. On numara.
Bunu mu? Bunu mu?
Evet, on numara.
Hangisini?
Da.
Dört mü? Hangisini?
İkisini de istiyor. Bunu, bunu, bunu istiyor.
Evet, şimdi menüyü alalım mı?
Ama ben bunu istiyorum.
Tamam, menüyü alalım, bir açalım sonra. Değil mi? Ne evleri bunlar anneciğim, Ececiğim?
Bunlar şirinli.
Sen Elif'e sürpriz mi yaptın?
Evet. Elif sana sürpriz buydu.
Yavaş girsin, girebilecek. Önce sen girseydin anneciğim.
Yavaşla.
Önce sen girseydin, kardeşini alsaydın.
Dur. Dur bir.
Dur dur.
Ben ilk önce çıkayım dur.
Gel Elifçik. Ne bu roket?
Elif gelebilirsin.
Gir. Heh. Bakın bakayım bana oradan. Kızlar.
Ayağım <laughs> Ben küçüldüm çünkü ben büyüğüm.
Evet. Gel.
İnebilir miyim ben de?
Tabii.
Bana yardım eder misin?
Hı? Gel. Gelin oturalım mı?
Evet.
Hadi gelin oturalım buraya. Buraya oturalım.
En güzel.
Evet Ececiğim.
Efendim.
Sen kardeşine sürpriz mi yaptın?
Hep bunları aldık içinde. Benimkinde Şirin Baba var.
Tamam, açın onların içini bakalım.
Benimki Şirin Baba.
Bu arada Elifçik kaçıyor.
Bura mı açılıyor?
Elif.
Bak ben de bunlar
<laughs>
Gel kızım.
çıktı.
Elif'e sürpriz, Elif kendisi kaçıyor.
Gel bak.
Bak açalım onun içinde ne varmış.
Açtım ben.
Sen açtın mı bakalım?
Aa.
Bana Şirin Baba'yla bu çıktı. Bana Şirin Baba'yla bu çıktı.
Bakalım.
Kız ve Şirin Baba.
Bizden de bir tavşan çıktı.
Gördün mü?
Aa, Elif sen de bak tavşan çıkmış Elif'e.
Bunun hangi şirin olduğunu bilmiyorum.
Ha? Ne güzeller.
Hadi içine koyalım. Bak kabarmasın.
Hı hı.
Kabağını da kapatalım.
Bakayım Elif'inkine. Elif'in, Elif.
Ben şundan yemek istiyorum.
Göster sen de. Elif. Elif.
Ice cream'ı
Elif hasta oldu. Birazcık sanırım.
Ben biraz içeride ben biraz içeride parkta oynayacağım.
Elifçik. Elifçik. Nyam nyam. Elif.
Ben biraz içeride parkta oynayacağım.
Evet. Elifçik. Nyam nyam.
Ama parklarda bilmiyorum.
Verir misin Elif'e?
Ececiğim.
Ay ben çok tatlı.
Ececiğim.
Korkuyorum ben baba.
Elif.
Çok korkunç.
Niye korkunç mu? İnce ince komik.
Bakın. Zürafa.
He? Elif. Elif. Elif'e bak, Elif'e poz veriyor bak.
Başlayın.
Güzel mi Elif? Beğendiniz mi?
Sizi beğendin mi?
Hı? Bay bay yapalım mı?
Bakalım. Bay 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 bay.
Bay bay arkadaşlar. Ne diyordun sen? Bir şarkı söylüyordun ya kanalıma.
Kanalıma abone olur musunuz? Kanalıma abone olur musunuz?
Biraz yüksek söyle duyalım.
Beni beni paylaşın.
Biraz yüksek söylemen gerekiyor ama.
Kanalıma abone olur musunuz? Kanalıma abone olur musunuz? Beni beni paylaşın.
Bay bay.
Bay bay.